Japonların bu gelişimini, bu değişimini bilen rahmetli Turgut Özal bir ekibi Türkiye'ye getirmişti. Ben de doktora yapıyordum o zamanlar. Türkiye neden geride kaldı diye bir araştırma yapın, bize bir rapor sunun. Diyorlar ki dünya milletleri içerisinde tarihi en zengin olanların başında geliyorsunuz. Ama tarihini çocuklarına en az öğreten milletlerin de başında geliyorsunuz. Başarılı olamaz. Biz 3-5 yaşına, 6-7 yaşına geldiğinde çocukları alırız. Yaptığımız büyük işlerin yanına götürürüz. İşte fabrikalara götürürüz. Çocuk gururlanır, mutlu olur. Baba biz birinci miyiz? En iyi biz miyiz? Evet, evet. Sonra onları götürürüz Nagasaki'ye, Hiroşima'ya. Deriz ki burada da bizi 100 bin öldürdüler, 200 bin öldürdüler. Çocuk üzülür. Baba hani biz birinciydik? İşte o zaman birinci değildik evladım. Ezilmemek için, üzülmemek için birinci olacaksın yavrum deriz. Bunun üzerine bizim ekipten birisi kalkıp diyor ki ama bizim bir Nagasaki'miz yok ki. İşte dediğim bu tarihini bilmeyen adamın ifadesidir. Ekibin başındaki Japon diyor ki yazıklar olsun. İstanbul'u fetheden siz değil misiniz? Çanakkale'yi siz yaşamadınız. Dünyanın en büyük destanlarından bir tanesi. Siz bunu nasıl söylersiniz? Bu ülkede kim ki çocuklarına tarihini öğretmiyorsa bilsin ki bu ülkenin geleceğini yıkıyor. Bu ülkede hangi vatandaş geçmişini, tarihini, nereden geldiğini bilmiyorsa ya da yanlış biliyorsa biliniz ki biz gelecekte yok olmaya mahkumuz. Çünkü geçmişinden bihaber olanlar başkalarının geçmişinin parçası olurlar. Bu nettir. Bütün ezilmiş milletlerin hali bundan ibarettir.